Şehrazat dizisinden uyarlanan Sen Ağlama İstanbul yeni bölümüyle Salı Star'da.
Kardeşlerim kardeşlerim yok artık, bitti.
Benim damarıma basmayacaktın.
Eğer beni kardeşlerimden ayırmaya kalkarsan o damarı paramparça ederim. Unutma, yabaniyim ben.
Nereye götüreyim ben kızı? Ablamın arkadaşı, sokakta mı bırakayım, başı belada.
Sen de bu belayı alıp kardeşlerini aynı eve mi sokacaksın?
Sen Zeliha'nın derdinde misin ya?
Lan ben hepinizi düşünüyorum oğlum, adamı hasta etme.
Keşke seni istediğimiz gün evlenseydik.
Şimdi bugün evlenelim. Hemen gidelim Yıldırım nikahıyla evlenelim.
Yusuf, Cemo nerede, yok mu?
Cemo pis işlere karıştı galiba. Amca.
Senin sözün geçmiyor damat. Sen karına sahip çıkamıyorsan ben kızıma sahip çıkmasını bilirim ha.
Akıllı ol. Sular yeni duruldu. Dalgalandırırsan ilk sen boğulacaksın.
Ben sözümü tuttum. Sen de sözünü tutacaksın. Dokunmayacaksınız sevdiklerime.
Yalanın put olduğu yerde gerçeğin sözü geçer mi?
Bir gün, iki hafta, bilemediğin bir ay. Senin ömrün bu kadar. İstersen sana yardım ederim.
Neden bunu yapıyorsun?
Aşk işte. Girdi mi kalbe, iki cihan bir araya gelse umurumda olmuyor.
Azize'nin adını anmayacaksın.
Buradan gideceğiz.
Sahipsizler yeni bölümüyle Çarşamba Star'da.